Merhaba. Bugün sizinle birlikte Ebu'l-Kasım el-Kuşeyri'nin Tevazu ve Mahviyet eserinden yola çıkarak iki çok önemli kavrama odaklanacağız. Tevazu ve huşu.
Evet, tasavvufta gerçekten merkezi kavramlar bunlar.
Amacımız da Kuşeyri'nin aktardıkları ışığında hani bu kavramlar ne demek, nasıl ortaya çıkıyor, neden bu kadar önemli? Bunları biraz daha netleştirmek.
Aynen öyle.
Başlangıç için çok ilginç bir nokta var aslında. Hazreti Muhammed'in güzel giyinmeyi seven birine verdiği cevap. Kibrin ne olduğunu açıklarken.
Evet, hatırlıyorum o kısmı. Kibir, gerçeği reddetmek ve insanları küçük görmek diyor.
Aynen. Ve ekliyor, Allah güzeldir, güzelliği sever. Bu bile tek başına tevazunun sadece dış görünüşle ilgili olmadığını gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle, hemen o ayrımı yapıyor.
Peki o zaman nedir bu tevazu ve huşu tam olarak? Biraz daha açalım mı Kuşeyri rehberliğinde?
Tabii, memnuniyetle. Şimdi kaynaklara baktığımızda huşu dediğimiz şey öncelikle kalple ilgili, içsel bir durum.
Kalpte yani.
Evet, kalpte hissedilen o derin saygı, Allah'ın azameti karşısında bir tür çekingenlik, tam bir teslimiyet hali. Hatta Kur'an'da da geçiyor, müminler namazlarında huşu içinde olanlardır ayeti var ya.
Evet, Mü'minun Suresi.
İşte o bu içsel duruma işaret ediyor aslında. Tevazuysa bu içsel huşu halinin dışa vurumu, davranışlara yansıması.
Anladım. Yani içerideki huşunun dışarıdaki görünür hali gibi.
Tam olarak öyle. Kibrin tam zıttı yani. Kibir neydi? Kendini büyük görmek, başkalarını hor görmek. İşte tevazu bunun tam tersi. Kaynaklar kibrin tehlikesini de çok vurguluyor. Hani kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez uyarısı var ya.
Evet, o çok bilinen bir uyarı. Yani huşu içte, tevazu dışta. Peki bu ikisi arasındaki ilişki nasıl işliyor pratikte? Sadece kalpte hissetmek yetiyor mu?
İşte o çok kritik bir soru. Sufilerin özellikle üzerinde durduğu şey bu. Asıl olan kalp diyorlar. Yani dışarıdan çok mütevazı görünen tavırlar sergileyebilirsin ama eğer kalpte samimi bir huşu yoksa
O zaman bir anlamı yok hatta.
anlamını yitiriyor. Evet, hatta riyakarlık olarak bile görülebiliyor. Hazreti Muhammed'e atfedilen bir söz var. Namazda sakalıyla oynayan biri için kalbi huşu duysaydı azaları da huşu duyardı diyor.
Aa, evet, çok net bir ifade.
Çok net. Fudayl İbn İyâd da benzer bir şey söylüyor. Kişinin dış görünüşünde kalbindekinden fazla tevazu görmekten hoşlanmam diyor. Yani olay içtenlikte bitiyor.
Öncelik kalpteki o Allah bilinci, o teslimiyet.
Anladım. O zaman Hazreti Muhammed'in hayatındaki o güzel örneklere baktığımızda bunlar aslında sadece mütevazı davranışlar değil.
Değil tabii.
O içsel huşu halinin, yani Allah karşısındaki konumunu bilincinin doğal bir sonucu. Hani kaynaklarda geçiyor ya, kendi söküğünü dikmesi, evini süpürmesi, kölenin davetine gitmesi, devesini yemlemesi, hizmetçisine yardım etmesi.
Evet, evet. Tüm bunlar aslında o içsel durumun günlük hayata yansıması. Halife Ömer bin Abdülaziz'in hikayesi de öyle değil mi? Misafiri verken lambanın yağını kendisi dolduruyor.
Ve ne diyor? Giderken de Ömer'dim, dönerken de Ömer'im. Yani o makam, o durum onun özünü değiştirmiyor. İşte bu müthiş bir tevazu örneği ve iç tutarlılık.
Kesinlikle bir poz değil yani.
Asla değil. İçsel bir duruşun tezahürü. Sufilerin yorumlarına baktığımızda da bu içselliği görüyoruz hep. Mesela Cüneyd-i Bağdadi tevazuyu nasıl tanımlıyor? Kalbin gizli olanı bilen Allah karşısında alçalması.
Doğrudan kalbe işaret ediyor. Evet. Tirmizi daha süreç odaklı bakıyor. Nefsin o tutkularının sönmesi, kalpte Allah'ı yüceltme nurunun parlaması diyor. Fudayl bin İyad'ın sözü de çok çarpıcı. Kendini önemli görenin tevazudan nasibi yoktur.
Çok net.
Ve devam ediyor, tevazu, hakka boyun eğmek ve kimden gelirse gelsin kabul etmektir. Yani sadece insanlara karşı değil, asıl mesele hakikat karşısında eğilmek.
Anlıyorum. O zaman toparlarsak, Kuşeyri'nin derlediği bu metinlerde gördüğümüz şey tevazu ve huşunun böyle birbirinden ayrılmaz olduğu. Biri içsel bir derinlik, teslimiyet yani huşu, diğeri de bu derinliğin dışa vuran kibirden arınmış alçak gönüllü hali yani tevazu.
Evet.
Peygamberimizin Ömer bin Abdülaziz'in örnekleri de bunun nasıl yaşanabileceğini gösteriyor.
Aynen öyle. Çok güzel özetledin.
Peki tüm bunları dinlerken siz sevgili dinleyicilerimiz için tevazu ne ifade ediyor? Hayatınızda nasıl bir yeri var bu kavramın? Düşünmeye değer.
Kesinlikle kapanışta belki şunu da eklemek lazım. Kaynaklarda geçen ilginç bir boyut daha var. Ebu Süleyman Ed-Darani diye bir zattan bahsediliyor. Kendini o kadar aşağı görürmüş ki, şöyle dediği aktarılıyor: bütün insanlar beni kendimi aşağıladığım gibi aşağılamak için bir araya gelse başaramazdı.
Nasıl yani?
Bu da tevazunun bir yönünün de insanın kendine kendinden bile aşağı görmesi olduğunu düşündürüyor. Hani bir tür hiçlik veya mahviyet hali.
Vay be, bu oldukça derin.
Derin, evet. İşte burada akla şu soru geliyor. Günümüz dünyasında hani bu kadar bireysellik, öz saygı vurgusu varken bu köklü alçak gönüllülük, bu hiçlik anlayışıyla sağlıklı bir benlik algısı arasında nasıl bir denge kurabiliriz?
Evet, bu gerçekten üzerine kafa yorulması gereken bir soru.
Kesinlikle belki başka bir sohbetimizin konusu olur.